Taş araştırmasına devam ediyoruz. Mesela böyle taşlık bir alanda bir taşı gördünüz ya arkadaşlar. Gözünüzü ondan kaçırdığınız anda tekrar bulma şansınız olmuyor. Çok zor yani. O yüzden odaklanıp taşı bulmanız ve hemen almanız lazım. Evet arkadaşlar. Taş araştırmasına devam. Bol miktarda süt opali var. Bunlardan bol miktarda var. Evet. Yine bir tane daha. Kalsodon taşları bakın arkadaşlar.
Bu bantlı. Bakın. Şu taş bantlı. Bundan çok güzel takı yapılabilir arkadaşlar. Bu faset yapılabilir bakın bu taş. Bu taş fasetlenebilir. Çok güzel bir taş. Bu taşı bakın ileride yaparsam size göstereyim nasıl bir taş olduğunu. Şu anda bir şeye benzetmiyorsunuz ama bu taş fasetlensin, inanılmaz güzel bir manzarası çıkacak bunun. Parlasın, temizlensin. O zaman bir bakın arkadaşlar nasıl bir taş olduğunu. İnşallah bunun da videosunu koyarım. Evet. Biraz sahil kenarından gidelim. Bakın şurada bir taş var bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet, tamburlanmış. İnşallah bir gün arkadaşlar birlikte böyle elması çekeceğiz. Belki de bugün çektik videosunu. Bilmiyoruz. Sonuçta ihtimal var arkadaşlar. Taşlar böyle bir şey. Taş dünyası böyle bir şey. Her an çok kıymetli bir taş bulabilirsiniz ama taşın kıymetli olduğunu anlayamazsınız. Onu anlamak için Doğa Baba kanalındaki videolarımızdan bakın arkadaşlar. Diamond Selector iki cihazıyla sertlik testi, ondan sonra da özgül ağırlık testiyle o taşın değerli olup olmadığını ortaya çıkartabiliyoruz. Bir taşın elmas mı kuvars mı olduğunu rahatlıkla ortaya çıkartabiliyoruz. Bunları öğrenmeniz lazım. Evet.
Bakın arkadaşlar yine limon sarısı bir taş daha. Görüyor musunuz taşı? Evet. Bunlar hep mineraller için almış taşlar. Renk vermiş taşlar. Kimisi sarı, kimisi süt beyazı. Kimisi desenli arkadaşlar. Kimisi de kristalize yapıda. Evet. Bakın. Enteresan taşlar. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne kadar enteresan. Evet. Arkadaşlar göktaşı da bulabilirsiniz sahillerde. Göktaşı bulma ihtimali de var. Ama tabi bunlar tamburlanıyor. Tamburlandığı için deniz kenarında onu ayırmanız çok zor. Ayırt etmeniz çok zor.
Bakın arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz değil mi? Ne kadar enteresan taşlar var bakın.
Bakın yine bir süt opali. Kuvars parçası arkadaşlar. Bunların hepsi, şu yeşiller muhtemelen kalsedona benziyor. Kalsedon taşı. Yeşil kalsedon. Ama bunlar bantlı agat gibi olmuş artık kalsedonlar. Bakın taşın enteresanlığına. Evet. Evet, bu taşı bir ıslatalım arkadaşlar. Bir de suda bakalım ıslatıp. Evet. Bakın.
Enteresan bir taş. Doğa Baba kanalında her an enteresan bir şeyle karşılaşırsınız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Çünkü biz enteresan şeylerin peşindeyiz Doğa Baba kanalında. Enteresan doğa olayları, enteresan taşlar. Hep farklı şeyler göstereceğiz size inşallah, Allah nasip ederse. Birlikte geziyoruz. Birlikte inceliyoruz arkadaşlar. Birlikte öğreniyoruz. O yüzden <clears throat> doğadayız. Hep beraber. Bu taşa mıknatısla tutacağım arkadaşlar. Çok ağır bir taş. Bu taşın ne olduğunu merak ediyorum. Bir mıknatıs tutacağım. Göktaşı değildir muhtemelen ama çok değişik bir taş. Göktaşını da andırmıyor değil. Yani. Ama inanılmaz ağır bir taş. Çok ağır. Rengi de çok siyah normal.